Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mehmet Can TV.
Evet arkadaşlar, bugün nulls brawl nasıl indirir onu çekeceğiz.
Hepinize gerçek hikayesi. Evet arkadaşlar.
İlk önce Google'a giriyorsunuz.
Dibin kuzenin bir videoyu bakıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir saniye. Buraya, evet arkadaşlar, buraya nulls brawl yazıyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Nulls brawl. Evet arkadaşlar, şimdi bu Nulls sitesine tıklıyorsunuz. Ve arkadaşlar oraya girdiği zaman altta böyle bir şey var. Download. Buraya basıyorsunuz. Ne yapıyorsun? Ondan sonra bu yükleniyor. Zaten üstte var mı?
Evet.
Arkadaşlar burada dosya zararlı olabilir diyor. Siz yine de indire basıyorsunuz. Ve burada zaten dosya indiriliyor diyor. Bu burada da gözüküyor. Burada dakikası da yazıyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, Yağız bozuldu birazcık.
Arkadaşlar Yağız altını ettiğinden %100 eminim.
Ne alaka oğlum?
Tamam, biz videoyu dinleyelim arkadaşlar.
Ne yapıyorsun Mehmetcan ya?
Arkadaşlar Yağız altına 2 tonluk bir tane cisim bıraktı.
Arkadaşlar osuruk sesi çıkarttım. Bayağı iyi bir ses.
Arkadaşlar bunu mahallede çıkarsak tanıyamayız.
Oğlum ara gaz mı veriyorsun? Ara gaz mı veriyorsun?
Yok.
Sus, bekle bekle bekleyin bekleyin bekleyin. Arkadaşlar şimdi ara gaz vereceğim, iyi izleyin.
Adam osurarak ara gaz veriyor. Mehmetcan da testere geziyor.
Oğlum niye burası şey osuruk dünyasına döndü?
<laughs> Tamam.
Tövbe estağfurullah.
Osuruk dünyası iyi yemek.
Evet arkadaşlar, çok sapıttığımız için birazcık şey yapalım.
Demek ki daha geçme.
Köpekler.
Ne yapalım? Ne yapalım?
Düzgün konuşalım.
Evet, Bence de çok sapıttım Mehmetcan.
çok sapıttık. Evet. Sen de çok sapıttın kardeşim. Evet, Yağız kardeşimiz sayesinde oyunu yüklüyoruz arkadaşlar.
Ben de varım. Ben de
Sen yüklemeyi bilmiyorsun lan.
Yüklemeyi bilmiyordum ben ne alakalı bir şey demiyorum. Eşek eşek.
Sen hiçbir şey yapmadın.
Sen kaç kilosun?
Boyanmadım. İlk abonenizi ben verdim size.
Hayır.
İlk aboneyi bize sen vermedin oğlum. Daha önce abone
O cuma günü çektiğinizi ben verdim ilk aboneyi.
Bugün cuma bayram günü meleklere seyran günü can.
Aga ben 24 aboneyim şu an.
Ben de 32 aboneyim.
Sen nasıl o kadar abonesin? Aboneni ver.
Yıllar yıllar geçti ama hiçbir şey olmadı.
Hala Adam bir duymuş.
Aga, aga bekle. Sanki 5 yıldır YouTuber'ım.
5 yıldır YouTuber olsan.
Sen benden uzun video çektiğin için 54 77 videosu, 77 tane videosu var bunun.
90 videom oldu.
90 videosu var. Yazık gariban.
Gariban.
Oğlum sen niye köpekleri izliyorsun?
Ne yapayım?
Allah Allah.
Köpekler çıldırmış.
Evet arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Kötü müsünüz? Var mısınız? Yok musunuz?
Oğlum yok. Yoksa niye izlesinler bu videoyu? İnşallah güldürür.
Adam haklı.
Aman tanrım, 55 saniye, 54 saniye, 52 saniye, 51 saniye, 40, 48 saniye, 45 saniye, 41.
31 saniye.
Oldu mu şimdi?
<laughs>
43 saniye oldu mu şimdi? 38, 35, 33, 32,
31 saniye.
31. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne 31. 31'i bomboş yere geçtiler.
Tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar.
254 orangutanı da geçtiler arkadaşlar.
Ne? Oğlum ne diyorsun ya?
<laughs> 254 kilometre koşabilen bir orangutan.
Evet arkadaşlar. Kendimiz müzik yapıyoruz. Düt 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 düt.
Dindire
Ve arkadaşlar oldu. Şimdi buraya aç diyorsunuz.
Hele onu bir daha
Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar uygulama hazırlanıyor diyor. Yükleyeyim mi?
yükleyeceğim de sen.
Evet arkadaşlar, bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz diyor.
Yükle.
Yükleye basıyorsunuz. Burada yükleniyor diyor.
Evet arkadaşlar.
Oğlum bekle bekle bekle.
Sonra beklemeye geçiyoruz. Sonra da ya tamam tutuyor.
Tamam bekle.
Var ya sanki oluyormuş gibi. Tutturun ucunu.
Neyin ucunu? Ya Allah'ın sapığı ya. Ne sapık bir çocuksun yani.
Kim? Mehmetcan mı?
Yok dedem. Tövbe estağfurullah ya. Bak ölmüş adamla da dalga geçiyorum şimdi. Facebook ne alaka?
Bismillahirrahmanirrahim.
Anam da bunun minicini izledi.
Ne?
Arkadaşlar.
Ne oluyor lan?
Beklemeye geçiyoruz.
<laughs> Beygirler salak var.
Sonra 20 yıl bekledikten sonra yıklanıyor.
Hindistan sokak lezzetleri.
<laughs> Çok pis yemekleri var ya, çok pis.
Oğlum bir tane video gördük.
<laughs>
Adamlar diyor ki Türkçe halinde. Usta içinde kıl yok diyor.
Yükleniyor değil mi?
Aynen, ben de gördüm o videoları.
Yükleniyor mu?
Yükleniyor. Bakayım. Sil bak bundan.
Supercell Power!
Tamam iyi. Oldu canım, başka ne istersin?
Evet.
<laughs> Baklava falan.
<laughs> Baklava falan. Bak hemen baklava olur diyor var ya.
Oy vallahi olsa desek yani, bir de kü. Bir de ayran yanına.
Çökersin. Abi biz gariban gariban.
Sonra.
Evet arkadaşlar, uygulama yüklendi diyor. Aça basıyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Baba Piro'yuz aga.
Baba Piro 31.
45.
Arkadaşlar size bu uygulamayı başka bir cihaza bağlayın diyor. Yani bir şey çıkıyor dosyalarda. Siz paket yükleyicisine basabilirsiniz. Bir şey olmuyor. Siz merak etmeyin yani. İnememiş daha. Evet arkadaşlar, içerik indiriliyor diyor. Evet arkadaşlar. Mehmetcan'ın bir hesabı olduğu için o hemen hesabına girdi. Zaten normalde de bir hesap açıyorsunuz. İlk önce isim yazıyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, size bir maç gireyim, göstereyim nasıl oynandığını.
Oh my god.
Normal karakterler ateş ediyor. Hiçbir şey yok. En çok kupa. Arkadaşlar şeyi seçelim buradan. Barley'i seçelim. Lea sen niye bunu alıyorsun? Alsana bunu.
Sigma Barley. Üf, Sigma Barley.
La oğlum kapatma. Girip.
Yükleniyor. Oğlum gösteriyor oradan işte.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Korsanımız var bizim.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bir maç yapıyorum. Size örnek olsun. Arkadaşlar buradaki elmas maça girip çıktığınız zaman her zaman 10.000 oluyor. Ve arkadaşlar burada her şey ücretsiz, maça girip çıktığınız zaman yenileniyor. Aman tanrım, inanamıyorum şu an. Oha ya. Evet arkadaşlar.
Aga Sigma.
Şimdi savaş topuna geliyoruz.
İnanamıyorum.
Ne oluyor lan? Arkadaşlar hatta ben bula... Oğlum sen niye bula... Anam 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 anam. Bismillah.
Konuşma.
Eşhedü halle Muhammed'e vasallah. Kapatma tableti yavrum benim.
Yavrum.
Dinle, imamla dalga geçme. Dinsiz.
Eşhedü halle Muhammed'e vasallah diyorum. İmansız.
İmansız.
Pardon, özür dilerim, yanlış söyledim.
Aşağı. Ya şu bul. Ne ateşliyor ya?
Oğlum bak.
Her bulun tüfeği şeyi var. Bunun hiç yok ya. Bunun silahı ne? Kedisi mi?
He osuru.
Değil. <laughs> Kedi atıyor.
Kedi tükürüyor mu acaba?
Tükürmüyordur ya.
Oğlum. Olabilir. Ama tanrım.
Korkuyorum.
Allah.
Delip geçelim yar.
Ya videoda yapma bak şöyle şeyler. Mehmetcan.
Ya oğlum yerde bir kötü bir şey değil.
Bok demek. Değil. Neyse.
Bu şuradan bir tane ayar yapsaydın.
Evet arkadaşlar.
Havadan topu gönderseydin ya koçum.
Arkadaşlar burada videomuz bitiyor.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın.